Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte güncelleme, evet, güncelleme bir video olacak. Güncellemede neler gelecek falan filan falan filan. Ha. Ee, evet de Brawl Talk izlemeyelim. Bu sefer oyunumu izleyelim. Mesela otuz üç, hayır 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 sıfır iki. Bir dakika, hangisini izleyelim? Birinci olmuştu ben bir ara. Heh, bunu. Tamam. Şimdi Brawl Talk ilk gösterime girdi. Ve ben bu videoyu akşam çekiyorum. Ve ilk hem e, Brawl Talk'a geçmeden ilk defa gelen bir harita. Neydi bunun ismi? Ha, A mağarası geldi. Baya korkarak oynadığım bir map. Burada adamlar neredeymiş? Buradaymış. Abi iki bo var ya. İki tane bo var abi, baksana. Oho. Bu harita o kadar ben de üzülüyorum, korkuyorum. Oğlum korkuyorum lan ben maçta. He. Ee, bu e, bu ara mağarası son gün geldi. Muhtemelen üç gün sonra Brawl Talk geldikten üç gün sonra son aksesuar yayınlanıyor. Haftanın dördüncü günü bildiğiniz gibi. Ve onda da güncelleme geleceğini düşünüyorum. Ve aksesuarla beraber güncelleme geleceğini düşünüyorum. Öyle olabilir. Ve Brawl Talk'a geçelim. Brawl Talk'ta karakteri Bibi'ye benziyor. Değil mi? Bibi'ye benziyor. Bibi'ye benziyor. Yani Bibi'ye benziyor. Muhtemelen arkadaşı falandır. Çünkü ailesinde sadece Bull var. Annesi olamaz. Bull onun abisi gibi. Hem. Bak burada pusuyorum. Bak bu. Burada bu beni görmüş. Ben de diyorum yoklamak için bak böyle görüyor. Üzgün basıyorum. Aa, bu da korkmuş. Ha. Ee, bu oldu, bu Talk'ta yani karakter muhtemelen birbirine benziyor. Hatta çok benziyor. Hatta bildiğiniz gibi bir animasyon paylaşmış. Animasyon demeyelim. Küçücük bir şey paylaşmıştı. Onda da Supercell şey olmuyor. Orada şey gözüküyordu. Bibi yazmıştı ki seninle kapışmak güzeldi. Hello adını falan diyor. Seninle savaşmak güzeldi. İyi konuşman falan filan öyle bir şey demişti. Ve e, sıfır dokuz sıfır yedi yazmıştı. Bu da güncelleme yedisi geldiğini önceden vermişti. Ben bunu takım, takım oluyormuşum. Ha. E, güncelleme yedisine geldiğini söyle gö gö görmüştük. Ve e, şimdi bu ortada isimlere bakarsın. Yani başta isim yazmış ya, Moya falan diyeyim, saymıyoruz oranı. Ee, Star Shop, Star Shop ne lan? Gift Shop gelecek. Bence Gift Shop'a ait bir sekme açılacak. Sekmeden bence açılması lazım. Çünkü shop'tan girmeyeceğiz muhtemelen. Gift Shop'a oradan gireceğiz. Ee, kendinden sekme, sekmesi olacak. Ve e, onu Baksanıza bu ne proyum ya, görüyorsunuz. Cidden bak bom yapıyor. Evet. Ee, güncellemeyle ne? Şimdi orada gift shop vardı ya. Açıkçası şimdi Ryan söylemişti ki mini bir güncelleme gelecek. Bence şu anda hemen gift shop açıkçası. Gift shop'un geldiğini gördüğüm kadarıyla mini güncelleme benzemiyor bu ama mini güncelleme de olabilir. Hemen bir masa daha açalım, şunu izleyelim. Tamam. Mini güncelleme de olabilir. Ama muhtemelen mini güncelleme olmaz. Mini güncelleme olursa çok büyük bir tepki görür Supercell'e Brawl Talk. Çünkü abi ne iki ay, iki buçuk aya yakın şey olduk ya. Bekledik. İki buçuk, yok lan iki buçuk değil, iki ay iki gün falan. Ha. Şimdi iki ay kaç gündeyiz? İki gün falandayız. Ha. Şimdi söylediğim kadarıyla Gift Shop ve karakterin adını Colette. Yazılışı Ko ne yazılışı söyleyeyim? Colette adlı bir karakter geliyor. Colette ismi bayağı kötü ve ismi kötü olan karakteri hiç geldiğinde kötü oluyor. Çünkü Nani mesela ismi ben sevmiyorum. Berbat bir isim var. Ve ama anlamadan anneanne demek. Ve ismi şey oluyor. E, geldiğinde kötüydü, bufflandıktan sonra güzel oldu ve evet denge değişikliğini falan konuşacağım. Ya, nerflenmesi acilen gerekli karakterler. Abi karakter nerflenmesi karakter nerflenmesi gereken karakterler. Nani, Leon ve Surge. Şimdilik bunlardan çok şikayetçiyim. Cidden çok şikayetçiyim. Bayağı güçlü abi, baksana ya. Şimdi karşıma şey gelmek de Leon'un nerf gelmesi acilen gerekiyor. Hatta Claw nerf gelmemesi gerekiyor. Ha. Şimdi neye geçelim? Ha, V K B L'ye geçelim. V K B L biteceği tarihi söyleyeceğim. on dördü bitecek. Yani resmen artık bu bilinen bir şey oldu. Bitecek. on dördü bitecek. Zaten şimdi ben muhtemelen ama Brawl Talk zamanı da bitebilir. Yani Brawl Talk zamanı da bitebilir. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim. Ee, şimdi Brawl Talk, Brawl Talk izleyelim. Bir dakika. Evet. Evet. Küçük bir sorunlar oluştu. Ee, bir dakika. Ha. Evet. Küçük sorunlar dedim. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Abi bir dakika. Buna ne yapıyor lan? Takım oluyor lan. Bak, aa bunu oynayacaklar şimdi böyle. Monsters. Aa, bir dakika lan, video şeydi konusuna çıktı. Ha, B K B Max şişesini koymuştu bildiğiniz gibi. Ee, ve şişesi dağıldı animasyonda.
Animasyon şu anda göstermiyorum ya. Niye ben montaj yapamıyorum? Evet. E, şişesi de aldım iltizimi ve öyle bozuldu. Bir ilgimi gösterdi. İlk kez göstermeye başladı ilgimi. Sonra da durdu. Sıfırdan. Sıfırdan artmaya çalışıyor, artamıyor ve kırmızı yanıp ışık sönüyor. Ve güncelleme muhtemelen kaldır, kaldırdık da bitecek bir şey. Şu anda abi baksana şey trolleyecek ya. Bak herkes biliyor şu an trolleyeceğini. Monsters. Ben ne yapıyorum? Bir dakika, sekiz dakika olmuş. Daha yedi dakika lan. yedi dakika ne yapalım? El atmak mı? Tamam, el atmıyorum. He. Şimdi abi baktığımız zaman güncelleme ile ilgili her şeyi söyledim orada. Ama güncellemenin artık günlük ödüller gelsin. Bu önemli abi. Günlük ödüller de önemli. Ve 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 ama niye taç var. Ve evet mesela her Halloween'da değişmişti ya, mor olmuştu hani borsa simgesi. O da değişecek ve V K B'lerin simgesi olacak. Gülücük gördünüz mü? Şurada. Şurada. Evet bak burada. Görüyor musunuz zaten yanında? Canlının yanında şu anda. Evet, canlının yanında. Tac var ya oradaki. Ve şu anda kol gelecek. Kimden kol gelecek? <gasps> Rico ne yaptı lan ben? Satardı bana. Biliyor musun? Bir dakika şimdi bunları tanıyorum mu beni? Ama ben, bu Frank de satmıyor. Ben satardım. Ne yapıyor lan? Oğlum bunlar cidden ne yapıyor lan? Ben bir kaldım böyle de. Tamam abi şimdi güncelleme de sekiz dakika oldu. Oh. Kurtulduk arkadaşlar bugün. <laughs> Güncelleme ne gelebilir başka? Ben düşünüyorum da. Abi Hollow Knight güncelleme gelmiyor şu. Umarım abi atacak. Atma lan. Ne kadar geldin atma. Atmadı. mister Pierce atmadı lan. Monsters. Atacak lan. Neden attı?
Oğlum mal mı lan bu? Harbi salak da cidden. Ve bir de burada bütün daha bu söz gelmişler. Hoşçakalın. Bay bay. Ve güncelleme Brawl Talk videosu atmıştım ya. Brawl Talk Türkçe çeviri diye. Onun ikincisini atsam. Neden ikincisini atsam? Çok güzel iki, ikinci Brawl Talk. İkincisini demeyeyim de. Onun bu Brawl Talk versiyonunu yapacağım. Baya güzel olacak abi o videoda. O videoda bayağı sevilmiş açıkçası ve o yüzden bu arada sezon falan bakın. Abi bir tane büyük kutu attım ve bu çıktı. Dan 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 ve bunu kasacağım. Gördüğünüz gibi sezonun en düşük bir yüksekliği. Ve bayağı kasılıyor. Bir tane daha yüksek yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.